Elhamdülillah. Bugün sizlerle bir arada bulunmaktan şahsım ve arkadaşlarım adına büyük bir mahdiyanı duyuyorum. İnanın seyidun cidden litevacudi beynekum ve ashabi fi hader mekan. Bizler bizler kardeşiz. Nahnu <laughs> ekhatun Bizler aynı yaratanın kullarıyız. Nahnu ibadu halkillahi cemiyen. Biz, bizler aynı peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Ve nahnu ummetu sallallahu aleyhi ve sellem. Ezan. Ezan. Türkiye kardeştir. Suriyalı Türkiye ihva. Suriyeliler Türk Türkler kardeştir. El Atak ve Suriye Büyük bir acı yaşadınız. Nahnu entum aleytum kethiran. Bu acıyı en iyi siz biliyorsunuz. Entum ta'rifuna keyfe yekunu'l alam. Beş yıldır, altı yıldır memleketinden, köyünden, evinden, yerinden, yurdundan ayrı kalmanın ne demek olduğunu çok iyi anlıyoruz. Ana afhamukum ceyiden ve afhamu muanatukum ceyiden. Entum mundu kamsa sinin, sitte sinin taraktum diyarukum ve sakalukum. Felidarika arifu ve afhamu muanatukum ceyiden. Ama burada kardeşlerinizin arasındasınız. Antukul ana beyne ihwanukum huna. Sizin acınız bizim acımızdır. Elemukum huve elemuna. Sizin sevinciniz bizim sevincimizdir. Ve inna afrahakum huve afrahuna. Her zaman bugün de yarın da beraber olacağız her zaman yanınızda olacağım. Daima inşallah sene kurbanakum bil ams ve yom ve fi'l gadi inşallah. Değerli kardeşlerim, ikhwan-ı sevgili gençler. Ayva şebap. Değerli hanımefendiler. Ayva sayyidat. Bildiğiniz gibi dün itibariyle uzun zamandan beri Suriye'de devam eden çatışmalar ateşkesle durduruldu. Kema ta'lemun Bu ateşkesin kalıcı hale getirilmesi oradaki Halep'teki, Şam'daki, diğer bölgelerdeki

Sayın çok Aynı zamanda hükümetimiz olarak Cumhurbaşkanımızla beraber Rusya'yla diğer ülkelerle de uzun uzun görüşmeler, müzakereler sonunda elhamdülillah bir başlangıç yaptık. وكما تعلمون منذ فترة طويلة قد كثفنا الاجتماعات مع روسيا وأيضا مع الدول الآخرين مع الدول الآخر لكي يكون هذا الاتفاق والحمد لله قد تم هذا الاتفاق إن شاء الله إن شاء الله بو بارشا حضورة دنشر Ve hepiniz memleketlerinize her şey yoluna girdiği zaman rahat içinde, huzur içinde dönme imkanınız olur. Ve inşallah, بعد عن يوم السلام والاستقرار بعد هذه الاتفاقية وأن يكون بعد هذا الاتفاق السلام الدائم, inşallah, يتاح لكم الفرصة أن ترجعوا إلى بلادكم وإلى سكنكم. soframız, gönüllerimiz daima sizlere, kardeşlerimize aşık oldu. Bundan sonra da açık olmaya devam edecek. İ'lemû ceyyiden enne abvâbuna ve kulubuna, ve maidetuna kânet meftûhatun lekum ve seyekûnu meftûhan fil müstakbel. Değerli kardeşlerim, nasıl bir zulüm yaşadığınızı, ne kadar büyük bir zorlukla karşılaştığınızı, hangi acıları çektiğinizi çok ama çok iyi biliyoruz. İkvanil Aizze, nahnu na'lemu ceyiden ve nefhamu ceyiden ma aneytum min alamin ve zuruh <laughs> tavale sininen madiyah. Halep'in nasıl tarumar edildiğini, Nasıl insanların hayatına son verildiğini nasıl Halep'lilerin göç etmek zorunda kaldığını çok iyi biliyoruz. Ne hale buca iden ma'anehu fi Halep min zulm ve tehcir ve katl. Na'lamu ve nafhamu jaydan ma'anehu. Şunu bilin ki zulm ile abad olunmaz. Zalimler eninde sonunda hesabını verirler. Yaciban te'lamu annahu la ahada yastatihu an yabka bi'zulm ve anna zalimin seyuhasebuna imma acilene vacila. Sevgili kardeşlerim, bizim için Konya neyse, Diyarbakır neyse, Şanlıurfa neyse... Kilis neysen Antep neysen Halep de odur. يجب أن تعلموا أن مكانة حلب في قلوبنا كمكانة قونيا وديار بكر ومدينة سواس ومدينة شل ومدينة انتاب ومدينة كلس. Hepimiz aynı medeniyetin çocuklarıyız. bizim şehirlerimiz de bizler gibi birbiriyle kardeştir. Ve nahnu nefsu atfalil hadara ve nahnu nahnu nefsu atfalil hadara ve nahnu aydan mudununa aydan ikhva Türkiye Halep'te 46 bin kardeşimizi kurtarmak için ateşin içinden çıkarıp onları selamete erdirmeye çalışırken maalesef batılı ülkeler dünyanın medeniyet gelişmesini sağladığını söyleyen ilkeler Halep'teki Suriye'deki zulme seyirci kaldılar. Hiçbir şey yapamadılar. عندما نحن كنا نجادل ونكافح من أجل أن ننقذ 46 ألف من إخواننا في مدينة حلب ونريد أن ننقذهم من النار الذي كانوا يتواجدون فيه كما تعلمون إن الدول الغربية والدول التي تزعم أنها دول الحضارة مع الأسف لم تفعل شيئا ووقفت تتفرج إزاء هذه المأساة فريادنزا çığlığınıza kulak vermediler. Onlar duymadılar ama Türkiye duydu. Kardeşleriniz duydu. Sizin feryadınıza biz kulak verdik. Ve kema fe ve ve lakin devlet Türkiye semiat bütün eldeki imkanları seferber ederek yine yardıma koşan ilk ülke olduk. Kardeşliğin gereği neyse, insanlığın gereği neyse onu yaptık. Ve kema te'lemun inna avveli devletil meddet yedaha ticaha ikhvaniha min acril huva ve min acril insaniye hu Türkiye'ye. 46 bin Halepli kardeşimizi katliamdan kurtardık. Onları İdlib'te güvenli bir bölgeye taşıdık. Vakat ankadna 46 elf bin ikvanina min medinet Halep ve aydan akadnahum min hunak ila mantıka amina fi medinet İdlib. Şimdi İdlib civarında kamplara yerleştiler. Her türlü ihtiyaçları Türkiye'den Türkiye'deki kardeşlerinden temin ediliyor. Her, her türlü yardım malzemesi tırlarla gönderiliyor. Sağlık hizmetleri veriliyor. Hastaların tedavisi yapılıyor. Ve ve nersel هناك şاحinat el ve aydan ma ihtiyacun min müstazelamat tibbiyye ve edavat es ve ma ihtiyacunhu min cemiyel eşya. Bu zor günler geride kalacak. Dayanışmayla, kardeşlikle bunların üstesinden geleceğiz. İnşallah, an tarika'l uhuvve ve an tarika't tebammül İnne hadi'l ayyam es-sa'be inşallah. Hem Suriye'de hem Türkiye'de insanların canına kasteden alçakları, teröristlerin hepsini yok edeceğiz Ve inşallah كل من يقوم بقصف ال الأرواح وكل من يقوم بقتل الأبرياء في سوريا وفي تركيا بإذن الله سنقضي عليهم كلهم هؤلاء الإرهابيين. Size, size bunları yaşatanlara bunun hesabını dünya sessiz olsa da, sağır olsa da soracak olan ülkenin adı Türkiye'dir. zulm, zulm, tamamen Türkiye seyuhâsabu hâulâiz zâlibîn allazîne cealûkum tuânûn Bu sabilerin, bu gençlerin bu hanımefendilerin beyefendilerin çektiklerinin hesabını dünya insanlık veremiyor. Maalesef el-âlem ve'l-insaniye la yastatî'u el-yuhâsibâ ما عاناه هؤلاء الشباب وهؤلاء الأطفال من Sevgili gençler çok çalışacağız. İnşallah geleceğe hazırlanacağız. Ülkelerimizi kalkındırmak için, kardeşliğimizi arttırmak için el ele vereceğiz. Güzel günleri tekrar getireceğiz. İnşallah seni üp yeden bir ve ittifakla سوف إن شاء الله سناتي في الجميلة جميعا Bugün dünyada göç büyük bir sorun. Dünyanın birçok yerinde maalesef huzursuzluk var. İnsanlar evlerini, yurtlarını terk etmek zorunda kalıyorlar canlarını kurtarmak için inne min akbaru muanat yau min al hali wa min akbaru al muana fi hal min al hadir huwa al hijra katirun min al nas yutarrun an yatruku diyarahum wa sakanahum dünyada 65 milyondan fazla insan şu anda savaşlar çatışmalar yüzünden memleketlerini terk etti 21 milyondan fazla insan, başka memleketlere gitmek zorunda kaldı. Suriyede, son altı senede çatışmalardan dolayı sizler de aynı şekilde memleketinizi terk edip gelmek zorunda kaldınız. Dünyadaki en büyük mülteci grubunu Suriye oluşturuyor. 5 milyondan fazla Suriyeli memleketini terk etmek zorunda kaldı. Ekser adeden laciin fil alemin el hali hum el muvatirine suriyin yuşakkilune 5 milyon laci fil alem. Bunu başka bir deyişle dünyadaki her beş mülteciden bir tanesi Suriyeli. Ve hâzâ ma'nâtu enne Vahid bin kamsa fil alem minel laci'in Elhamdülillah Türkiye Suriye'yi terk etmek zorunda kalan Mülteci kardeşlerimizin her 5 mülteciden 3'üne ev sahipliği yapıyor Bundan da büyük bir mutluluk duyuyoruz Ve nehnu neşru bis saade min kulli kamsa ثلاثة منهم الآن نحن نستضيفه في تركيا Ne yazık ki yıllardır 2011'den beri devam eden savaşta 500 bin Suriyeli kardeşimiz hayatını kaybetti. Maalesef منذ اندلاع الاشتباكات في سوريا أكثر من 500 الف من اخواننا السوريين 2 iza hadi al milyondan fazla Suriyeli kardeşimiz yaralandı. Ve 2 min Suriye Bir başka deyişle 22 milyon Suriye nüfusunun yüzde 11'i 2 milyon 500 bini yok oldu.

yok etmektir. zulmun kebîr ve kebîr ve hum en yok milleten ve en ne yazık ki, adaletin yanında yer güçlü, zulmün ülkeler güçlü, yazık ki, adaletin yanında yer alacağına, zulmün yanında yer almıştır yaşanan acılar, bombalanan şehirler, öldürülen insanlar, yakılan, yıkılan binalar bunun en güzel delilidir. Ve akbar delilin ala zalik el mabani el mehdume vel mudun vel mudun elleti şahattumuha ve aydan el katil vel cerha. Her gün haberler bu felaketleri göz önüne seriyor. Her konuda sözü başkalarına bırakmayan sözde güçlü ülkeler ne yazık ki bu konuda sus pus. Maalesef el-i'lam el-alemi al yankulu kulla yevmin el-mu'anat el-leti suriyin velakin hadihi fakat

Türkiye milleti var. Türk milleti var. Ve ayda 80 milyon <laughs> min el şabe Türkiye mevcudun teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah sizden razı olsun. Ve nefnü neşkurukum. Cezakum allahu hayra. Bugün Allah'a şükür sadece 3 milyon kardeşimizi bağrımıza basmadık. 500 binden fazla Suriyeli çocuk yavrularımız okullarda geleceğe hazırlanıyor. Lakin ihtiyacımız sadece 380000 من اخواننا السوريين و ايضا هناك 500000 Suriyeli اطفال Türkiye'de الان Kardeşlerimizi geleceğe hazırlamak için eğitim kursları yapıyoruz. 223 bin kardeşimiz bu kurslarda eğitim gördü, meslek öğrendi, geleceğe hazırlandı. Ve aynı zamanda 232.000'den ihvanımız Suriyeliler kat çarku fi maahidat tedrib ve taalim ve tahracu minha liki yetalemuun el mehen. 2014'te sizlere yasal statü getirdik ve geçici kimlik dağıttık. Ve كما تعلمون في عام 2014 قد وزعنا لكم بطاقات جعلنا Bu senenin başından itibaren de çalışma izni verdik. Ve bidayet hadi sene kad a'tayna tasrih al-amal Bugüne kadar 185 yavrumuz gözlerini Türkiye'de açtı nüfusumuz 185 bin daha arttı. Ve kama tealemun أكثر min 185 alf mavlud Suri gulide fil arazi Onlar bizim yavrularımız. Ve lehnun atebri haulayak falena. Değerli kardeşlerim Biz kardeşlerimizle, sizlerle, gönlümüzü de birleştiririz. Soframızı da birleştiririz. Ekmeğimizi de paylaşırız. İkvanil izzâ, lehnu kulubuna meftuhun kulubuna lekum. وفؤادنا مفتوح لكم ودائما نحن جاهزون لكي نشارك